Şimdi pek su götürmez şekilde sağ taraf daha iyi scale oluyor.
Ama anahtar LeBlanc'ın elinde.
Anahtar LeBlanc'ın elinde.
Kilide sokup çevirebilecek mi?
Şimdi Lucian'ların e, güçlendiği fakat front'u öldürmekte çok zorlandığı çok fazla maç gördük. Ama öyle net bir tankı yok Beşiktaş'ın. E, Maokai nasıl oynanacak? Onu da biraz e, göreceğiz ki Maokai aslında yine de ne olursa olsun diğerleri kadar tank olmuyor. K'Sante'si kadar, işte Ornn'u kadar tank olmuyor yani. E, sağ taraf daha iyi scale oluyor ama daha yüksek tempoda oynaması gereken D P oyunu sağ taraf e, scale olmadan da e, ciddi bir e, noktaya götürebilir.
Birazdan göreceğiz sonuçlarını.
Şimdi Mireyu da geliyor buraya. Kireas iyi hasar bıraktı yalnız Osman'a. Buraya devam etmek zorunda mı kalacak acaba? Kullanılan güzel bir sıçra. Kireas onu kovalıyor Mireyu. Hasar yetmedi. Mireyu orada kaldı şimdi. O da sıçra için duvara doğru yaklaştı ama ilk kan dökülecek burada ve Black ilk kanı döktü.
Blake'e gitti.
Osman'ın sıçrası yok. Deneyecekler mi? Hayır. Yeni döndü Nami'nin E'si. Ejder hala devam ediyor Beşiktaş. iki bin canı gördük. Umut yan tarafta. Ultisi de var. Bir vurkaç taklit kombosu gelebilir Umut'tan. bin iki yüz can bir çarp savaşı izleyeceğiz gibi. Umut geldi şimdi. Osman'a biraz hasar bıraktı ve burada Kireas'ta kaldı Ejder. Devamında bulunan bir tane skor var. Black'e gitti ama sonrasında Kaori. İki kişinin arasında Kaori vuruyor. Bir kalkan da kazandı. Yetmedi hasar Kaori'ye.
Bariyer, bariyer.
Spars ayakta kalan isim o, belki çıkacak buradan ama yani Ejder'i aldı Dark Passage. Karşılığında bulunan skorlar bir tanesi Kaori, diğeri de Padilla'da kaldı. Bu arada Black fazladan bir skoru var. İlk kanı döktü ve şu anda kontrol ediyorum. Nişancılar arasındaki altın farkına baktığımda Kaori altında önde.
Yalnız yakalandı, yakalandı. Miro yakalandı.
Yakalandı mı ve tek yedi bir anda. Yani çok...
Totem üzerinden geri dönüş. Hop, üçünü de aldı Osman. Bırakmadı. E, bu yüzden direkt böyle Padilla Kaori'yi ekstra güçlendirecek eşya.
Bu arada Umut Mire'yi alabilecek mi? Birebir de canlar çok az. Asker de vuruyor ama vurkaç hasar yetti Umut'un.
Miro ne yapıyor ya?
Kireas ilk hedefi Padilla gibi duruyor. Sıçra ulti geldi, bir insek yaptı orada Zinza ile beraber ama Kaori'nin hasarı çok fazla. Neredeyse alıyordu Spars'ı.
Yakında.
Ee, Umut'u bu sefer yaklaştırmadı Mire'yi. Çok da az canı ve rahatlıkla alındı Ejder. Şimdi Kireas'ın üzerine bir hamle var. Kireas ultiyi kullandığı zaman geri çıkmak durumunda kaldı rakibi. Arka binamı ultisi. Ve burada skor alan isim Umut.
E, ışından.
Işından geliyor. Şimdi Black'in üzerine bir hamle var. Black buradan çıkamadı.
Azir'e gitti.
Boom çok hızlı. Baloncuk da tutmadı onun için sıçralar atılıyor.
Oy!
Ay işi nöbette geldi ama yetmedi menzili.
Franga'dan sıçramasa da Ayışı'da tutacaktı ve orada bir skor daha gelecekti.
Bu arada Spars kule altında kaldı.
Yalnız minyonları getirmek istiyor ee, Kaori.
Ki
Getiriyor da durduracaklar, durduracaklar.
Kireas oraya yakın ama Spars'ın üste dönüşü engellendi.
Kaori'ye bırakacaklar bunda.
Kireas koruyabilecek mi acaba? Kireas yaklaşıyor buraya doğru. Şimdi Kireas da kule altında yalnız başına kaldı. Çok da iyi bir hamle değildi sanki bu.
Ultisi de yok, ultisi de yok. Kaori'yi beslediler de beslediler ya.
Kireas. Yani Spars'ı oradan çıkarayım derken bir değil iki skor oldu bu Kaori için.
Kaç tane oldu? Bir dakika.
Orada Padilla az canlı uzaklaştı oradan ama önde kalan bir isim var, o isim de Osman.
Alamet o zaman, pardon.
Skor Black'e gitti. Black üçüncü skorunu aldı böylelikle ve alamet için çok rahat bir pozisyon var tabii.
O zaman ilkini niye aldı?
Bu arada Kaori rakibin üzerine koşuyor. Harika bir baloncuk. Hasar yeter mi? Ayşe nöbeti geldi.
Oy!
Güzel sıçra. Ama infaz mermileri orada Kaori'ye gitmeyince önde kalan Padia'yı aldı Black.
LeBlanc.
Skor Sports'a kaldı yalnız.
LeBlanc geliyor yalnız. Acaba kararma da devam eder mi o aşağı düzeni? Merak ediyorum.
Şimdi Umut ışınlarını kullandı. Ejder yarı cana kadar inmiş durumda. Pozisyon avantajı Beşiktaş'ta. üç bin can. Maokai ultisi geldi. iki bin can. Kullanılan Minamo ultisi yine çok etkili.
Yine Kireas.
Kireas'ta kaldı.
ikide iki.
Şimdi Ejder Pit'in içerisinde bir iki ve iki var. Sıçrayı kullandı Osman ama gittiği yerde düşüyor. Hun buraya oynamak istiyor. Ultisi hala açık. Çok iyi hasar geldi Hun'dan.
Oy, çok vuruyor.
Bayağı da can yeniledi. Ve oraya Padilla da yetişiyor ultisiyle beraber. Mireio Umut'un peşinde. İyi baloncuk. Birebir bir değişim. E, fakat Ejder Kireas'la beraber Dark Passage'da.
Ama Ejder.
Ve Ejder başladı. Şimdi Hextech Ejder alan hasarı vurduğu için pek iyi bir karar olmayabilir bu belki de.
Ya Hun arkalıyor.
Canlar azalıyor.
Hun fena yerden gelecek gibi.
Ve Hun'un sıçrası da var. Onu gördüler.
Çok tehlikeli bak. Bir anda yok olur D P orada.
Ama canlarına baksana John, Dark Passage'ın canları bayağı azaldı.
D P'nin çıkması lazım buradan. Ya bak Ejder'i alsalar bile yani Baron'u kaybederler sonunda.
Evet, e, bırakma kararı geldi.
Aynen aynen abi, aklı yolu bir. Şimdi Baron'a gidecek bir de Beşiktaş. Baron'u tehdit edecek.
E, bence orta koridora gidecek. Baron değil. Orta koridor kulesi daha daha kolay görünüyor.
Görüş alırlar. Hadi gitsin görüş alsın. Diğerleri dediğin gibi kuleye vursun.
O hepsi gidiyor.
Minyon da aksın. İttirdiler.
Ya orta koridor kulesini almak için iyi bir fırsat vardı. Burada Baron olacak vakti yok aslında Beşiktaş'ın.
Yok yok. Görüşü, görüşü temizlemek daha önemli geldi. Ve vurmaya başlar.
Başladılar ama o ışınlana bak.
Savaş istiyorlar şu an. Savaş.
Işından arkaya geliyor. E, bu ışından önünü kesebilir yalnız Beşiktaş'ın. Şimdi Kireas'ın üzerine bir hamle var. Kireas ultiyle beraber çok fazla hayatta kaldı. Nam ultisi ikiye böldü rakibini, infaz kullanıyor. Uzağa götürülen bir isim. Orada ulti elinden çıkardı Mireio ama düşüyor. Ayşe nöbetiyle biraz hasar bıraktı Kaori. Savaş hala devam edecek gibi. Kireas biraz önde. Hun ultisi açık. Şimdi Kireas'tan kullanılan bir sıçra. Kaori havaya savurdu Kaori. İyi sıçra çıktı buradan.
Yetmedi yetmedi.
Hala bariyeri var. Canlar çok az, iki tarafta da hasara bak.
Çok vuruyor. Uy.
Vurkaç'a döndüğü yerde Umut. Takım arkadaşlarını düşürtecek neredeyse.
Takımı öldürüyordu. Az önce de aynısını şey Kireas yaptı. Umut intikam aldı aslında. Sen bana yaparsan.
Çok daha az.
Ne kadar?
sekiz yüz elli.
Ay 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 ay.
Orada Kaori. Kaori ulti çıkardı elinden, biraz canlı yeniledi ama yetmedi. Diğer tarafta da Padilla. O da düşüyor. İşte LeBlanc yakaladığı noktalarda alabiliyor. Alt tarafta da birebir var. Hun bu birebiri kazanabilir yalnız. Hala ultisi açık. Can yenilemeye devam ediyor ama Q bir kaçtı. Q iki de kaçtı. Şimdi Luana'dan bir kitle kontrol.
Luana!
Bu birebir kim kazanacak artık?
Ay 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 ay!
Hun kazanıyor.
Hun!
Hun alt tarafta skor aldı ama.
Ama ışınlanı var. Dönmesi lazım hemen.
Ya canı çok az. Işından atamaz. Ejder'e Baron takası göreceğiz.
Okey, okey. Ya şey diye düşündüm. O savaşı kazandan da dönse, ışından da gelse tam eşyayla acaba olabilir mi?
Ama onlar e, takasa gittiler.
Ee, Doğan'ın hükmüyle beraber. O zaman daha etkili bir oyun izleyebiliriz. Bu arada Kaori'nin hasara bak.
Bakar mısın?
Ee, Ayşe nöbeti kaçtı. Yan taraftan gelen bir Umut var. Hasar yetecek mi acaba Kaori için? Yetmedi ama buraya kadar altını Padilla'ya gitti.
Buraya kadar
Umut'u aldılar.
Doğan hükmü de geliyor.
Doğan'ın hükmünü tanklayan bir Leona var.
Bunu yandan çakallıyor. Bir dakika geliyor.
Hun sıçrası yok. Burayı kapatmak istiyor.
Gördüler. Gördüler.
Hun devam ediyor. Buradaki savaşı istiyor Beşiktaş.
Yavaş oynamalı lazım. Yavaş yavaş oynuyorlar şu an.
Arka tarafta kulesi yok. Dark Passage'in Hun ultiye bastı.
Geliyor.
Tetiği çekti artık.
Dünyaların sonu.
Q bir tuttu. Hun'u bir yerde tekleme kararı geldi ama yetmedi hasar. Hun'un canı çok az. Onu götüren bir Leona.
Yok artık. Hun'u öldürdüler.
Hun'u aldılar ve eksik sayıdaki savaşı kazanmak üzere Dark Passage tarafı bir Eyu'da düştü.
Black.
Osman da kaçmaya çalışıyor. Leona gitti bir de Kaori'yi aldı.
Luana ne yaptı?
dört ve beşti burası, unutmayalım.
Ya K'Sante sen ne kadar kırık bir şampiyonsun. Aldı öndeki adamı geriye götürdü, arkada onu kesti. Üzerine gitti, orada bir kişi daha kesti.
Yalnız Aatrox, Aatrox öne adım attığı an bir anda Aatrox'a odaklanma kararı kimden geldi bilmiyorum ama çok cesurcaydı ve bu karar inhibitörü belki de oyunu getirecek.
Beşiktaş dağıldı. Yok ettiler.
Işınlan kullanıyor, oyunu bitirmeyi deneyecek Dark Passage burada çünkü ölüm süreleri on saniyenin on beş saniyenin üzerinde.
yirmi saniye var.
otuz üç dakika yine uzun bir karşılaşma. Dark Passage belki de kağıt üzerinde underdog görünen karşılaşmada zaten Luana'nın sevincini de görüyoruz. Kazanmayı biliyor Beşiktaş'a karşı ve Dark Passage galibiyetle açıyor kış mevsimi.